Kadın şiddetli yağmur altında eve doğru koştu. Ancak engelli kocası hizmetçiye kapıyı sıkıca kapatmasını söyledi. Kadın yağmurun altında çaresizce içeri alınması için yalvardı. Asistan onu içeri almak istedi. Fakat adamın "Sen de dışarı çıkıp ıslanmak mı istiyorsun?" dediğini duydu. Asistanın başka seçeneği yoktu ve vazgeçmek zorunda kaldı. Tam o sırada kadın aniden bayıldı. Adam bir anda dona kaldı ve hemen asistanına onu yanına getirmesini söyledi. Kadın yarı baygın halindeyken onun yüzündeki endişeyi gördü. Onu hala sevdiğini anladı. Adam onu ilk gördüğü anda derin bir aşka kapılmıştı. Aileler arası bir evlilik anlaşmasıyla onunla evlenmişti. Ancak kadın onun felçli olmasından dolayı onu küçümsüyordu. Bu yüzden adam yatağın yanına bir hançer ve bir çek bıraktı. Kadın şaşkınlıkla bunların ne anlama geldiğini sordu. Adam ona "Beni boşanmayı seçebilir ve parayı alıp gidebilirsin" dedi. Kadın çeki eline aldı ve bilerek tüm mal varlığını istediğini söyledi. Adamın bunu hiç tereddüt etmeden kabul edeceğini asla beklemiyordu. Onun sevgisini hisseden kadın gülümsedi. Çeki bıraktı, yanına gitti ve onu nazikçe öptü. Bundan sonra ona iyi bakacağını ve yalnızca onun eşi olacağını söyledi. Adam bu ani değişim karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadı. Meğer kadın yeniden doğmuştu. Önceki hayatında kocasından derin bir nefret duyuyor ve sevgilisiyle kaçmayı seçiyordu. Ancak sevgilisi onu en yakın arkadaşıyla aldatmıştı. Koca onun ölümünü öğrendiğinde ona zarar veren insanları hemen yakalatmıştı. Kadının ruhunun her şeyi izlediğinden haberi yoktu. Kadın büyük bir şok yaşadı. Kocasının ondan nefret ettiğini sanmıştı ama onun intikam alacağını hiç beklememişti. O anda kocasının onu kurtarırken engelli kaldığını fark etti. Ancak kurtarıcısının sevgilisi olduğunu sanmıştı. Derin bir pişmanlık duyan kadın gözlerini açtığında evliliklerinin ilk yılına geri döndüğünü anladı. Tam o sırada bir grup muhabir kocasıyla olan evliliği hakkında sorular sordu. Kadın aceleyle eve döndü. Fakat önceki hayatında kocasının bir inşaat sahasını denetlerken ağır yaralandığını hatırladı. Hemen inşaat alanına koştu. Aynı anda bir işçi çelik çubukları tutan ipi çözdü. Adamın vurulmak üzere olduğunu gören kadın ileri atıldı ve onu itti. Düşen enkaz bacağını ezdi. Adam bunu görünce büyük bir panik yaşadı ancak ayağa kalkamıyordu.